Merhaba, ben Suat. Pandeminin doğal sonuçlarından biri şu oldu. Evlere kapandık ve önemli bir öğrenci kesimi ders çalışmayla ilgili bir sorun yaşamaya başladı. Ders çalışamayan <laughs> öğrenci de başka bir sorunla karşılaşmaya başladı. Nedensellik ilkesi uyarınca hocam ders çalışamıyorum, ben galiba mezuna kalacağım demeye başladılar. on ikinci sınıf öğrencileri, hatta ilk sene mezuniyeti yaşayan birçok öğrenci bu düşünceye kapılıyor. Çünkü kolay bir düşünce. Eğer birkaç gün işler yolunda gitmediyse, hatta onu on beş gün ders çalışmadıysa mezuna kalmaya neredeyse garanti gözüyle bakıyorlar. Sevgili dostum, bu bir hatırlatma videosudur, bir farkındalık videosudur. Milli Eğitim Bakanlığı'nın Play Store'da bir şeyi var, takvimi var, eğitim takvimi diye. Onu lütfen indir, güzel bir takvim. Ben o takvimi ilk indirdiğimde işte bir Ocak, iki Ocak, üç Ocak, dört Ocak tarihine bakmak istedim. Günlerden üç Ocak'ken. dört Ocak'ta ne var diye bakmak istediğimde takvim beni şöyle uyarıyordu. Ee, dur, daha bugün yaşamadın. Bugün yirmi dört saat ve çok kıymetli. Takvimin bu uyarısı haksız değildi aslında ve dört Ocak'ta ne olduğunu göremiyorsun. Şimdi gelecekle ilgili endişelenmeye başlıyorsun sen. on ikinci sınıftasın ya da mezunsun. Bir kez daha mezuna kalmakla ilgili şu anda ders çalışamadığın için bir kaygının içerisine düşüyorsun. Ee, gelecek buradan göründüğü gibi değildir sevgili dostum genelde. Yani hep bu hataya düşeriz biz. Şimdiye bakarız ve gelecekte ne olacağıyla ilgili her şeyin böyle düz bir çizgide ilerlediğini varsaydığımız için böyle tuhaf, tatsız, rahatsız edici düşüncelerin içinde buluruz kendimizi. Oysa döngüseldir dünya. Yani öngörülebilir bir şey değildir hayat. Ne olacağını asla kestiremezsin. Bu nedenle gelecekle ilgili kendine önce şunu hatırlatmalıyım sana, haksızlık yapma. E, gelecekte yani e, problemli bir düşünceyi, sorunlu bir düşünceyi zihninde tekrar tekrar görselleştirirsen, canlandırırsan, mezuna kaldığın o günü, Temmuz ayını, berbat bir tercih dönemini, tekrar kurslara, dershanelere vesaire devam ettiğini, bilinçaltın bu konuda sana yardımcı olacaktır, emin ol. O yüzden bu görselleri lütfen bir kenara koy. Henüz geleceği yaşamadık ve geleceğe baktığımız zaman projeksiyonumuz şimdiden hareket ediyor. Onu bil ne olur. Ve bir hafta ara vermek, on gün ara vermek, bir süre ders çalışamamak oturup mezun planı yapmana da sebep değil sevgili dostum. Çünkü ben şunu çok iyi biliyorum. Senelerdir bu işi yapıyorum. Bir öğrenci bittim dediği anda, hocam yeter, hakikaten yapamıyorum artık, dayanamıyorum dediği anda ben onun enerjisinin hala yüzde ellisini kullanmadığını görüyorum. Azıcık motivasyon yükseldiği zaman oturup neler yapabileceğini görüyorum.
Maslow'un e, geçen videoda da anlattım. Bir başarı korkusundan bahsettim. Hazreti Yunus sendromundan. Yani e, Maslow çok güzel ifade ediyor aslında. Bir büyüme, bir gelişme, bir olgunlaşma, bir sıçramanın insanı nasıl korkuttuğunu söylüyor. Sen eğer performansını yeterince ortaya koyarsan bunun seni korkutacağını da söylüyor Maslow. Aslında hani kendine haksızlık yapma demenin güzel bir yolu. Şu anda eğer bir özgüven sorunu yaşıyorsan, ben üç gün beş gün ders çalışamadım deyip kendini mezunla kalmak gibi konforlu bir alana doğru itiyorsan bunu lütfen yapma kendine. Bir güvensizlik problemi yaşıyorsan da mezuna kalma fikri zihnine <laughs> yavaş yavaş yerleşiyorsa emin ol bunu da başarırsın. Onu da söyleyeyim. Çünkü e, hani bu da zorlu bir şeydir. Birçok öğrenci kendine layık görmez iyi bir üniversiteyi. Kendini o üniversiteye layık görmez ve mezuna kalma fikrini ufak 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 işler, dillendirir. Herkesi o fikre alıştırır, mayalar ve ortaya mezuna kalan bir öğrenci çıktığı zaman da hiç kimse durumu yadırgamaz. Ama bunu yapma kendine çünkü önümüzde gerçekten çok uzun bir zaman var. E, hatta senin pencerenden bakayım olaya. Zamanımız çok az, konular yetişecek mi hocam? Yetişmeyecek gibi görünüyor. Ben hala T Y T'yi bitiremedim diyenleriniz var. Sevgili dostum bak, büyük işlerde, büyük başarıların birçoğunda evet bir planlama, bir koordinasyon vardır ama gerçekten bir dip dalgası olarak muazzam başarılar elde edilen projelerde de iki tane çok önemli şey vardır. Bir, kırık dökük bir plan, kırık dökük bir plan. İki, yetersiz zaman. Bir sürü böyle başarı vardır sevgili dostum. O nedenle şu anda senin cephenden söylüyorum ki ben zamanın yettiğini düşünen bir rehber öğretmenim, onu bil. Ee, mezun planı yapan adama da bunu ben hatırlatıyorum. Evet, kırık dökük bir planın olabilir. Canını hiç sıkma. İnan bana bu işi ders planı kazandırmıyor. Ee, yetersiz zaman senin üzerinde oluşturacağı baskı belki senin daha çok iş yapmana neden oluyor sevgili dostum. Lütfen olaya böyle bak. Beni anladığını düşünüyorum. Burada parantezi kapatıyorum. Mezuna kalmayla ilgili peki hocam ben nasıl hareket etmeliyim? Şu anda kendine haksızlık yapmadan mezuna kalma fikri alacağın tarih şu. iki bin yirmi bir yılının Temmuz ayında, Ağustos ayında oturuyor ve tercih yapıyor oluyorsak ve senin elinde de başarı sırası varsa evet orada mezuna kalmayla ilgili bir düşüncenin içine girebilirsin. Ama e, şu anda Aralık ayındayız ve oturup eni konu mezuna kalmayı düşünmek tamamen yersiz. Neden biliyor musun? Bak sevgili dostum, mezunlar da bunu söyleyecektir. Yani çok istediğim bir yer olabilir, çok ısrarla arzuladığım bir bölüm olabilir. Burada problem yok. O bölümü elde edecek başarı sırasını elde edemezsin ve sayfayı kapatırsın. Ama önünde açılacak alternatiflere lütfen Aralık ayında engel olma. Önünde bir sürü, geçen videoda da söyledim ya, yani şu anda sen bir şey yapıyorsun, bir şey yapıyorsun ve başarı sıran değişiyor. Şu anda bir şey yapıyorsun, ders çalışıyorsun, kazanacağın üniversite değişiyor. Şu anda ders çalışıyorsun, kazanacağın şehir değişiyor. E, tercih dönemine geldiğimiz zaman, Temmuz ayında, Ağustos ayında oturup sana bir tercih sırası yaptığımız zaman orada ben şunu çok duyuyorum bak.
Ben işte son aylarda çalışmadım ya da sadece son aylarda çalıştım diyen öğrencilerden oluyor bu. Ee, ya bu şehri yazamıyoruz sana diyor. Mesela o şey o orada okumayı çok istiyor ama yazamıyoruz onu. E, keşke azıcık daha kassaydım diyor o zaman öğrenci. Ee, önüne bir sürü alternatif çıkıyor bu arada. Mesela geçen sene çok basit bir şey oldu. Ee, basit demiyorum ama çok e, karmaşık bir kompozisyon ortaya çıkınca pandemiden dolayı insanlar e, mesela vakıf üniversiteleri kampanya üstüne kampanya yaptı. Bir sürü öğrenci e, birden ortaya çıkan vakıf üniversitesi ihtimalini değerlendirdiler. Ee, bir sürü öğrenci farklı meslek gruplarına ilgi duymaya başladı. Bir sürü öğrenci üniversite gezileri yapmaya başladığında dikkatlerini çeken farklı bölümler olduğunu görmeye başladı. Ama e, doğru ders çalışmayan, yolun yarısında soluğu kesildiği için bırakan, özgüvenini kaybettiği için kendini mezuna programlayan birçok öğrenci hocam azıcık daha kassaydım ben şura olabilirdi değil mi dedi sevgili dostum. O nedenle şu anda gelecekte ne olacağını öngöremeyiz ama ne olacağıyla ilgili şimdi yapacağımız şeylerin çok belirleyici olacağını sen de biliyorsun. Olaya lütfen böyle bak sevgili dostum. Olaya lütfen böyle bak. Yoksa bu düşünceler seni rahatsız etmeye devam edecek. Çünkü sen bırakmak istesen bile ders çalışmayı bilinçaltında bir süreç seni yormaya devam edecek. Çünkü sen bıraktığın zaman vicdanen de rahat edemiyorsun. O nedenle işin ucundan tut, harekete geç. Ee, ama kusura bakma, sana üzülme, seneye kazanırsın demiyorum. Çünkü önümüzde çok zaman var sevgili dostum. Bu sana bir hatırlatma olsun. Bu konuyla ilgili eğer konuşmak istersen lütfen videonun altına yorumlarını yaz. Seni seviyorum. Görüşürüz.